Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Talmur'la oynuyoruz ve ince gelişme var. Şu an bizim sağ köşede yüz dokuz elmasımız var. Şu atları dört level, altı level, iki, iki level yükseltelim. üç level. Yani oyunu biliyorsunuzdur çoğu. Bugün next level, next yani zor leveldeyiz. İşte başlayalım. O duvarlar var. Şu kırmızı şeylerden zıplayarak geçeceğiz. Ondan sonra böyle uzaya uzaya şurada sonunda bir de var, barikatları açıp onu onu döveceğiz ve kendi mahallemizden güç kasacağız. Oradan neyse geçtiğimizi anlatırım. Anlatayım. Barikat onu dövdükten sonra kendi binamız var. İnsanlar var yetmiş dokuz, yirmi dokuz tane. Onları yiyorsunuz. Onlar dört, onlar on dokuz sayı hepsi. Onlar çünkü sizin. Abi alamadım. Şuradan gideceğiz. Başka çare yok. Dur. Orada elmas da vardı. Git git, on beş eksiymiş be. Son anda kurtulduk. Abi böyle kızmayayım oğlum. Var sanki ne diyeyim, biraz şişman kız olmuşum oğlum ben. Bunlar beni kız sanıyor. Ben şişman kız mıyım? Allah şişman kızın taklasın bak. Bana elmas vermedi. Hile. Abi göremiyorum kendimi. <laughs> İyi ki doğru. Aleyküm selam. Uzadım uzadım derman kaldım. Hepinizi yiyeceğim buradan kaldım. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Abi korktum. Hepsiniz. Gelin gelin gelin. Dur dur. Gel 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 gel. Aa, bomba çıktı. Abi tek siz eksiktiniz ya. Tek siz eksiktiniz. Vallahi ben yandan gidelim. Bakımız hilemizle inşallah bu olma. Bomba git git bak. Abi bu ne? Abi ince ince olduk. Abi ya. Bence geçemeyeceğiz. Çok inceyiz. O kadar da, da uzun değiliz diyorum. İnşallah da geçeriz diyorum. Bismillah. Burada hile var. Ha, dur dur. Git artıyor sandım.
sekiz X P yirmi iki, yirmi altı, otuz, hep otuz, otuz dörtlerde, ne diyeyim, otuz sekizlerde hep takılıyorum ya. Neyse yirmi bir ile seksen bir kazandık. Bunu gelmeden de o kazı geçebiliyoruz. Göreceğiz. Reklam çıktı. Abi ne oldu? Bu ses ne? Ne zaman çıkacağız reklamdan? Bir tane reklam. Sana bitmeni emrediyorum. Şimdi bittim mi? Bitmedi. Şimdi gözlerim yaşardı. Para. Gözlerim yaşardı. Bitmeyen reklam. Bitmeyen reklam yapmışsınız. Bitmedi. Abi bitmeyen reklam. Bitmedi. Nereden bitiyor? Şuradan şuradan basacağız. Hayır. Biten bitiyormuş be. Ödüm patladı. E, Check Google Play mi nedir? Bir. Hmm, tam burun de. Abi vallahi bitmiyor ya. Sıkıntımız başımızın belası. Vallahi tek sen de eksiktin. O sen de geldin oldu ya. O yeni şapka açılıyor. doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz ve doksan dokuzda yeni şapkamız. yüz, yüz oldu, açıldı. Oo, burada işte burada biz kan. Bu ikiye geldi mi açılıyor. iki x bir alalım. Yani bak bak şimdi geliyor, bak no tak çıkacağız şimdi. Bak no thanks çıktı. beşte basın da diyorum ben. Şimdi anlatayım. Burada yerde şeyler var. Bunları da için iki yazıyor üstümüzde. Bunu fazlandıracağız. Hemen topla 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 topla. Gel bile biline. Böyle şu insanlar. Ben on dörtüm on yerim ama on beşte yerim. Çünkü o benim insanlarım yani. Onları ben yaptım. Diye. Bak dedim beşten daha yükseğim. Aa yirmi oldu. Güzel. Şimdi otuz beşteyiz. Bak burada bir ne diyeyim şimdi otuz beşim. Bak şurada ne istiyor bak. iki bin elma. Bak elmasınızla yükselt. Verdim mesela elmasımı iki bin işte. Sen gelme. Hani görmedim sanki. Kör değilim. Hı.
Ne güzel bir tatlı. Bravo diyorum. Gelin gel. Kanka gel gel bir konuşalım, gel gel. Ne güzel konuştuk be. Sonunda konuşmamız bitti. Şu iki yüzlü yeri yapmaya çalışacağım. Daha az da varsa oraya yaparım. Burada hile var. Şurada da duru durabilirsiniz. Ama gidip daha hızlı alıyorum. Ha, gel barikat. Gel barikat çık. Ben senden daha uzun bir barikatım. Oo bak bak. Rekorlara bak. Hmm. Şimdi bir yer. Heh, şu iki yüzlüğe gidelim. Şurada iki yüzlük vücut var. Hemen ben yetmiş beş ama. Neyse böyle gideceğiz. Aa, next level yine. Yine mi aynı yere zor level çıkacak? İnşallah çıkmaz. Ver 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 ver. on dokuz, on beş, on bir, yedi, üç, sıfır. Gidin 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 kaç oldu? otuz altı. Oo, bonus level. Abi çok güzel bu. Şimdi bak bunlar reklam çıkacak. Bunlar eminim. Çıkacak, ben eminim. Çıkacak. Çıkacak. Çıkacak eminim. Aa, çıkmadı. <gasps> Nereye bastım? Heh. Oo. Abi bu çok güzel. Bak ne derim, çıkacak derim. Çıkacak derim. Çıkacak derim ama. Yalan yok, çıkacak dedim. Bak çıkacak dedim ama. Sus. Sus sus sus. Sus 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 sus. Sus seninle uğraşamam. Sus seninle uğraşamam. Sus seninle uğraşamam. Abi bu ne, görüntü bozuldu. Doldum hadi. Hadi. Çarpı ben tuşlara bastım. Oradan çıkayım şurada. Şuraya bastım. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Hackerlıyoruz. Tuşlara basıyoruz. Abi vallahi bak yap, yapmışlar. Bitmeyen reklam. Be. Abi her şeyin bir sonu var. Ama Allah'ın sonu yok. Durun neyse oraya gitmiş.
Gel buraya. Ben Allah'ı hepinizi alacağım. Bir tane bırakmayacağım. Şartım budur. Gel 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 gel. Gel gel gel. Biraz da uzayalım. Kadın olduk yani. Aa, ileri gidebiliyoruz. Yani yok ya. Ya trafik polisi çıktı önüme. Trafik polisinin gitmeni emrediyorum. Git. Doğru kötü. Koş koş koş. yirmi beşi de alalım. Bak kaç. Oo abi. Abi ultra şişman kız olduk. Bak bak. Aa şey var. O reklamla mı? Reklamlıymış. Abi biz çok genişledik. Ha, yüz zaman yüz geniş. yirmi beş yüz tabii ki o zaman. Ben bir fake yapmayı deneyeceğim. Bir saniye. Yüzü al. Şunu da öf. Oo abi. Abi bu yüzde yüz bitireceğiz. Bu sefer çok eminim. Abi alayım şurada kırmızı şeyle uçacağım. Gideceğim, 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 gideceğim. Hadi bay bay. Hayır ölme. İkisi de mi aynı? İkisi. Ha. O güzel ha. Gitmedik. Bu ne? Bu level zormuş. Şunu da alalım da. Genişleme genişleme oldu. Adam çok verdi genişleme. O yüzden şimdi uzama veriyor. Trafik lambası çıktı şimdi başımıza. Abi tek sarı trafik polisi, trafik lambası, acaba başka ne var? Çok merak ediyorum. Girme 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 girme. Hadi hadi hadi. Eee Berce. Bay bay. Yine kurtaracağım. Başaracağım bu seferi. Seni kötü yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar söyleyeyim unuttum. Unuttum ama abone olup like atmayı da unutmayın. Kanalımıza yüz abone olduktan sonra korku oyunu çekeceğiz bildiğiniz gibi. Bunu diğer videolarımda da söyledim. Ben söylememiş, altı yazmamışım. Artık yazacağım ama yani siz girin bakın. Ben orada kaçıncı bölüm olduğunu da söylüyorum. Hayır, hayır. Ya üf, bir tane kaldı. Haksızlık ya. Haksızlık. Oo, ama çok verdi. seksen üç verdi. Neyse, reklam. Arkadaşlar bu da videomuzun sonuna gelelim. Hem abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları yorumlara yazıp yazmayı unutmayın ve bay bay.